Anneciğim. Ta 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 tam. Pasta geldi. Hadi bakalım gelin hepiniz. Gel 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 gel. Hadi üfle. Bravo. Ne diledin anneciğim?
Söylemem sır.
Al bakalım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Beğendin mi anneciğim?
Hem de çok.
Mutlu yıllar kızım. Canım. Herkes pasta istiyor değil mi?
Evet.
Hı? Tamam hadi bakalım. Neredesin anneciğim? Neredesin? Allah'ım ne olur. Ne olur yardım et, bir iz, bir şey.
Bak anne, ellerimi bırakabiliyorum.
Anneciğim düşersin, bırakma ellerini. Heh, aferin kızıma.
Anne ben inmek istiyorum.
Tamam canım. Gel bakalım.
Anne ben o kaydırağa bineceğim.
Anneciğim, o kaydırak senin için biraz büyük değil mi kızım?
Anne ben bineceğim.
Sevgi Hanım.
Eğer benimle dalga geçiyorsan çok fena canını yakarım.
Merak etmeyin. Sizin de dalga geçtiğim falan yok.
Tamam. Kızım nerede?
Maalesef onu bilemiyorum.
Madem kızımın nerede olduğunu bilmiyorsun, niye beni buraya çağırıyorsun?
Kızınızın nerede olduğunu bilmiyorum ama onu neden kaçırdıklarını biliyorum.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun? Lütfen açık konuş.
Kızınızın özel bir yeteneği vardı değil mi? Yani özel bir çocuktu.
Baba, kaydıraktan kayabilir miyim?
Tamam kızım ama dikkat et.
Deryacığım dikkat et kızım. O kaydırak senin için biraz büyük değil mi kızım? İyi misin kızım?
Dizim acıyor.
Oo, dur bakalım. Yok bir şey. Üflesek geçer mi acaba?
Vazgeçtim, binmeyeceğim.
Ne oldu kızım?
Kızı kaydıraktan düşmüş, dizini acıtmış.
Kızım seninle ne konuşmuştuk?
Tamam, başkalarının düşüncelerini dinlemek yok.
Tamam. Hadi sen şimdi git oyna.
Hadi. Tek çaresi bu. İnsanların düşüncesini dinlemesin diye sürekli müzik dinletiyorum.
İnanamıyorum. Şimdi bu kız benim düşüncelerimi mi okuyor?
<sighs> İnanması güç ama insanların düşüncelerini okuyabiliyor.
Nasıl olur?
Zeynep özel bir çocuk. Tıpkı kızınız gibi. Üstelik bu durumda başka çocuklar da var.
Zeynep'in özel bir çocuk olduğunu ne zaman fark ettin?
Zeynep sadece bir yıldır benim yanımda. Yani onun öz babası ben değilim. Zeynep daha bebekken anne ve babasını kaybetmiş. Yetimhaneye vermişler. Sonra evlat edinen aileler birkaç ay sonra geri getirmişler.
Neden?
Sürekli sesler duyduğunu söylüyormuş. Aileler korkmaya başlamışlar. Aslına bakarsan yetimhanedekiler bile korkuyordu.
Hala kızımı nasıl bulacağımı söylemedin bana.
Senin kızını kaçıranlar onlar gibi özel yetenekli çocukları arıyorlar.
Ya kim bu adamlar? Nereden buluruz onları? Sen gördün mü hiç?
Hayır. Ama gören bir çocuk tanıyorum.
Bir çocuk daha mı? Tamam. Özel yeteneği ne peki?
İnan bana, gördüğün zaman çok şaşıracaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.